Bu akşam ayrılıyoruz. Sao Paulo'ya gidiyorum. Tabii sabahleyin Gabriela beni Sao Paulo metrosundan aradı. Şaşkına döndüm. Üzerinde kalın kışlık kıyafetler, aramızda yirmi sekiz derece sıcaklık farkı varmış. Tabii ona göre giyinip de gideceğim. Bu arada e, Brezilya bayrağında Ordem, Düzen e, ve Progresso, düzen ve ilerleme diye yazıyor. Ya adamlar tabii şimdi bakıyorsunuz bin dokuz yüz altmış üç yılında bu asfaltı tamamlamışlar. Ee, sadece su kanalı var. Yolun ortasında yok öyle te- telekom altyapısı, doğalgazdı, ıvırdı zıvırdı, rögar kapağı gibi herhangi bir şey yok. Düşünün altmış üç senesinde bunu düşünmüşler. Hakikaten bu konuda iyi ilerlemişler. Sadece su kanalı var. Diğer e, bütün şey e, kaldırımın altında. Bir de ekstradan bir tane de boş tünel bırakmışlar ki hani yarın öbür gün bir şey keşfedilir de tekrar delmek zorunda kalmayız diye. Güzel düşünce. bin dokuz yüz altmış üç senesinde bunu düşünebilmeleri hakikaten çok güzel. Kobana, Copacabana güzel. Bak dilim dönmedi. Her şey çok güzel ya.